Evet sevgili hobidaşlar, yeni teknemizin tanıtım videosunu bayağıdır bekleyenler vardı, merak edenler. Bir tanıtım videosu çekmek istedim. Allah isteyen herkese nasip etsin. İsteyen herkes umarım bir gün sahibi olur bu tarz tekneler. Şimdi şurada brandası var. Yarın suya indireceğiz. Bir 3 haftadır, 4 haftadır evrak işleriyle uğraşıyorum. Evraktı, ruhsattı, şuydu buydu, limandı. Gerçekten bir araba almak 5 dakikalık bir iş noterde. Ama tekne işi çok zormuş, onu görmüş olduk. Biraz uğraştırıcı. Tekne imalatı, sonra geldi evrakları, suya indirmesi dert, çıkartması dert, elektrik tesisatı dert. Biraz uğraştık. Az önce şimdi suya indirmeye hazır hale getirdim. Usurmaçaları da bağladım. Bunları içeri alabiliriz şimdilik. Şöyle. Bunları içeri alalım. Bakın şurada bir detay var teknemizde. Böyle bir masa yeri yapmışlar. Masası da yukarıda evde. Yanımda değil. Şuraya oturtuyorsunuz. Fiber bir masa. Ben çıkarttım. Şimdi bunu da sökeceğim. Ben hani masa burada alan kaplar. Çok kullanacağım bir şey değil işin aslı. Şöyle suya girdikten sonra düşmemek için kaymaz şey yapıştırmışlar. Merdivenimiz şöyle açılır bir merdiven. Gördüğünüz gibi. Motorumuz tohatsu 9.8 beygir. Bana <laughs> 20 beygir al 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 diye çok direttiler. Fakat ben yani o kadar fiyat olarak çıkmak istemedim işin aslı. 9.8'de kaldım şimdilik. Şurada dış aydınlatmamız var. Burası şey için, çapa için. Çapamızı da aldık, içerisine koyduk 50 metre. Vardevela takım var. Şuraya da yine isim. Hobidaşlar merak eden varsa bu isimleri kendiniz yapıştırıyorsunuz. Matbaadan aldım. Bildiğiniz sticker ama biraz fiyatlar tuzlu. Onu söylemem lazım maalesef. Yani tekne işi biraz bütçe isteyen bir iş. Borca girdik bakalım. Umarım yakaladığımız balıklar bize bu borcu unutturur diyelim. Yani bu tekne keyfini daha önce yaşamadım. Bir göreceğiz. Hayırlısıyla. Şuraya bayrağımızı taktık az önce. Reflektörümüz var. Bunlar hep ekstra. Kendiniz alıyorsunuz. Reflektör. Ondan sonra şurada da arka aydınlatma. Bu böyle iniyor aşağı kadar. Bakın. Ama ben indirmem. Genelde hep böyle kalır diye düşünüyorum.
Ondan sonra teknemizin markası aypol tekne, Yalova'dan. Şimdi içine girelim bakalım. Şimdi dediğim gibi biraz zor işler. Elektrik tesisatı için ayrı usta geldi. Balık bulucumuzun yerine ayarladı. Montajını yaptı. Burada panelimiz var, switchlerimiz 3 tane. Birincisi iç aydınlatma, bu dış aydınlatmalar, bu da sintine pompamız. Sintine pompası da teknenin arasında kalan suyu tahliye ediyor doldukça bastığınızda. Ardından şöyle burun kısmından başlayalım. Dediğim gibi şunu sökeceğim. Bu benim için bir yer kaplayan bir şey. Çok kullanacağımı düşünmüyorum masayı. Burada teknemizin numarası vesaire. Burada bir dolabımız daha var. Bakın. Malzeme, balık malzemesi dolabı olur diye düşünüyorum. Burada çapa dolabımız vardı. Ardından şunlar iç aydınlatmalar. Canlı livarımız. Burada tapası da var bakın. Şöyle çevirdiğinizde içeriye su dolması için. Bu canlı livarımız. Tapasını kapatalım. Bu birinci livar. Ardından şu da Garmin 5 balık bulucumuz. Eski videoda anlatmıştım. Burada ikinci livarımız var. Burada da tapası var. Of. Ya bu balığın canlı kalması için livarın içinde. Balık bulucunun bir tanesi cihaza giriyor. Bir tanesi ayna için. Bir tane ayna aparatı aldım. Aynamızı şuradan aşağı takacağız. Aparatla birlikte veya yandan fark etmez. Ondan sonra başka anlatacak ne var? Motorumuz burada. Ha, dolabın içini gösterecektim size. Ayrıca şurada ekstra iki tane bardaklık var. Bir şeyler içerken koymanız için. Burada da bir file gözü var. Telefon, cüzdan vesaire. Şurada da var aynı bardaklıktan. Nerede? Şimdi teknenin içi biraz pis. Elektrik işlemi yapıldı. Ufak tefek delikler oldu. Tabi haliyle pislendi. Videodan sonra ben bir yıkayacağım teknenin içini. O biraz. Şimdi dolabımızı bir açalım. Dolabımızda neler var?
Bir tane yangın tüpü. İlk yardım çantası. Şurada bir el feneri var. Ardından bir tane dürbün var. Şurada yakıt depomuz. Motora giden. Şurada zeminde sintine pompamız var. Seaflo'nun 1100'lük pompasını takmışlar. Burada 3 tane büyük can yeleği, sahil güvenliğin istediği ve istemese bile can güvenliğimiz için kullanacağımız can yeleklerimiz var. Burada da bir tane küçük çocuklar için can yeleği var. Kardeşim çıkarttığım zaman lazım olacağı için. Burada akümüz var. 12 volt bir akü. Klasik araç aküsü. Burada bir şalterimiz. Ardından su giderimiz var. Teknenin içine dolan suyu tahliye etmek için. Tekneden indiğiniz zaman şu gideri açıyorsunuz. Bakın ardından o şekilde çıkmanız gerekiyor tekneden. Sağlıklı olanı bu. Yoksa bura kapalı olduğunda içeriye su dolar teknenin içine. Evet, genel olarak anlatacaklarım bunlar. Ha, tentemiz de var yukarıda. Bunu suya ince açarız diye düşünüyorum.
Lan siktir.
SC'de var ya ama.
Yemin et.
Numarasını falan vereyim ya.
Lan biliyorum, lan biliyorum şeyini. Numaraya gerek yok ya. Ben numarayı bilsem bulurum.
Evet. <clears throat> Dış aydınlatmalarımızı yaktım. Kontrol amaçlı. Suya indireceğimiz için yarın genel bir kontrol yapıyorum teknenin başında. Evet. Direkt aydınlatmamız da yandı. Şimdi buradan dış aydınlatmaları kapatıyoruz birden. İkiden de iç aydınlatmalarımızı açıyoruz. Şu tarafa geçeyim göstermek için.
Evet, şu an iç aydınlatmalarımız da yandı. 4 tane. Orada var. Bir tane de şurada var. Üçüncüsü de sintine pompamız. Ona basmayalım şimdilik. Evet sevgili arkadaşlar, balık bulucumuzu bağladık. Şimdi bazı ayarlar yapacağım. İnternetten izlediğim kadarıyla. Garmin 5 GPS'li model. Ardından yarın da hayırlısıyla teknemizi suya indireceğiz. Şöyle havada karardı, bir aydınlatmaları açayım size göstereyim. Cihazı kapatalım. Tamam. Bir de dış aydınlatmaları açalım. Şimdi iyi oldu işte.